Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rosetta'dayız. Premiumsuz e, bir haftalık daha hasılatı topladık. Daha doğrusu premium biteli artık yirmi gün oldu, biraz geçti hatta. E, şu an fena değiliz. En azından hani gene bir şeyler alabiliyoruz ama strese girmiyoruz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi önce bir e, ganimetleri üstüme alayım. Normalde daha önceki iki bölümde bunları direkt hani e, satmıştık. Hesap yapmıştık. iki G B'de geçkin para almıştık. Onun rahatlığıyla şimdi üstüme bunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Bunları direkt kıracağım. Şu an dört tane silver'ımız olmuş. Sil-, e, burada çok şey kazanamıyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Rosetta'da J R'yi çok kazanamıyoruz. Humanlar üstün. E, dolayısıyla çok nadir kazanabiliyoruz. Bu bir haftada iki kez kazandığımız, biri de son saniye ikisiyle aldık yani, öyle sayabilirsiniz. Premium olmadığı için de destana sürekli giremiyoruz ve haliyle e, burada silver düşük. Şu an için iki tane blue gem var, dört silver'dan hariç. Bir green gem, on tane de black gem var. Black çok, onu fazla aldık. iki mavi kutu, beş tane de yeşil kutumuz var. Bunlar J, e, F T'den geldi. F T'ye giriyoruz ara ara. yedi tane de kırmızı kutumuz var. B D V yan çarla giriyoruz. Şu an başka herhangi bir şey yok çarda. E, bunları kıracağız. Hani bir bu şunlar var. Bunlar bağış gelmişti. O yüzden hesaba katmıyorum. Şunlar var tabii bir sekiz on tane de ama onlar şu an kıracağımız ya da e, herhangi bir işlem yapabileceğimiz bir şey değil. Şuradan gitmeden bir tane de bir kolluk kırayım. Kolluğumuz artı altı. beş tane varmış. Belki yedi al-, alırsak onu da araya bir sıkıştırayım. Görevi alıyorduk ya. Gauntlet diyelim. Çıkalım şuradan. Verirse artı yedisini onu da basarız. Şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Premiumsuz gem kutu kıracağız. Bakalım ne alacağız. Alabileceğiz mi bir şey bilmiyorum ama. Artı üç verdi. Mükemmel verdi abi. Bunu direkt yakıyorum arkadaşlar. Basmayacağım. Dandik S C ile artı beşe basıp artı altı artı yediye deneyin diyenler olabilir. Onları denemiyorum arkadaşlar. Çünkü iki tane upgrade S C boşa gidiyor benim düşünceme göre. Niye diyecek olursanız eski sunucu olduğu için zaten burada yani günübirlik girip de alabileceğimiz bir item, iki güne bir alabileceğimiz bir item olduğu için para harcamaya değecek bir item değil. Acelemiz de yok. O yüzden basmadan keyfe keder gidiyoruz. Önce hangisini kırsak? Gemleri mi? Önce gemler mi sonra kutular mı? Önce kutu mu sonra gem mi? Önce gideyim ben gem kırayım abi. Önce gemden başlayalım. Şimdi aslında hani normalde yaptığım işlem çok fazla silver gem kırmam. Bunları satar, bunun parasına şimdi on iki tane on üç tane normal şartlarda black gem alabiliriz. Bakalım fiyatına üç M desek on iki M yapıyor ki dediğimiz gibi on iki tane black gem alabiliyoruz ama bu sefer şansımızı deneyeceğiz. Bir hafta oynadık. Keyfe keder. İtem gelirse de gelmezse de Maliyeti ne? Onu da hesap etmedim ama şu an on iki M burası yapıyor. Mavi kutu ne kadarmış? Bakmadım uzun zamandır. üç, altı, yedi M de bu desek on dokuz M yapıyor. yedi buçukta bu yaptığı zaman yirmi altı buçuk, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Kısaca kırk kırk beş M'lik bir malzeme gelmiş arkadaşlar. Fena değil aslında baktığınız zaman. Premiumsuz bir oyuncu için, e, iyi droplar bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama haydi bakalım. Kömürlerden girdik. Güzel. Kömürden gelen her buz zararımızı büyük ölçüde azaltacak demektir. Çünkü diğerlerinden en azından maviyle, e, silver'dan buz alamayacağız. Tamamen shell veya silah veya takı atarsa ayrı bir şey ama o yüzden bilekten alabileceğimiz her buz bir tane silver'ı kurtaracak anlamına geliyor. beş tane kaldı ve şu an S C setimiz devam ediyor. Armor S C'ler hostese atıyorum onları ileriye dönük olur, kafaya eser satabiliriz toplu belki. Belki oynayasımız tutar tekrar premium alırız. P K'lık bir durumumuz olur, o zaman kullanırız. Evet abi şu an için iki bus aldık. dört M yapıyor. beş M dersek şöyle beş tanesi çöpe gitti diyebiliriz. Tabi bunu Black Gem'ler için bahsediyorum. Oğlum shell atma. Bir tane işe yarayan bir şey atman lazım ki hepsini kurtaralım. Evet, silver'lara geldik abi. Şuradan şöyle bir yapayım. Bir bakalım. Raptor beş niye bakıyorsak takılar yok mu lan buying fiyatınız? Abi bizim işimize yarayacak takı açmamışlar. Kıracağız abi. Gelen olursa öyle bakacağız. Buradan da bu sonuca varıyoruz. Bir tane Blade Axe attı. Mükemmel. üç yüz elli yok, üç yüz K falan edecek gerçi. Premiumumuz yok. Iron Bow. O rol geliyordu ama kaçtı. Şuradan şöyle sekti gitti abi. Evet, mükemmel arkadaşlar. Mükemmel atlayış yaptık. Şimdi şunu aşağı atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunları satacağız. Şu, şunları bir kırayım önce. Yer açalım. Sonra da şunları aradan çıkaralım. Bunları şöyle yapayım. Önce kırmızıdan başlayacağım bunlara da. Sonrasında yeşil mavi devam edeceğiz. Şu an için e, gemlerden zarardayız. Çünkü işe yarayan hiçbir şey atmadı. Tamamen attığı itemler çöp. Şu anda da attığı gene shell'lerin attığı çöp tabi. Evet, tertemiz. Şuradan şunları satalım. Bu senin olsun. Şu da senin olsun. Başka onu satmayalım. Onu kullanırız ama diğerini de otuz beş K'dan alıyormuş. Al abi, o da senin olsun. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yaktık. Şunu da yaktık. Şunu şöyle alayım. Abi şimdi üstümüzde dolacak ama kırmızıları bir kıralım. Kırmızılardan sonra diğer kutulara geçeriz. üçte üç silah yaptık lan. Silahlar güzel. En azından kırmızı kutuyu geri getiriyor direkt.
Dipscar. Çitin basabiliriz. Hostesi atarız. Bitirdik mi? Bitirmişiz. Abi şimdi yeşillere de bir yürüyeyim. Olursa en azından iki diyelim. Crimson. Şunu niye böyle seçtiriyor ki ya? Direkt dol geldi. Kırarız bunu da kırarız. Dol para etmiyor normalde. Glev. Yalnız silahlardan iyi para geldi. Şu üstümü boşaltayım. Silahları satalım. iki nokta yedi var. Bakalım kaça çıkacak. Devam edelim. İtemleri sattık arkadaşlar. iki nokta üç yüz yetmiş iki K para geldi. Yani iki buçuk M'e yakın aldık. Tabii bir beş yüz K şey harcadım. Upgrade S C aldım. Çünkü high class'lar biliyorsunuz. Satmadan evvel upgrade yapıyoruz ki biraz daha fazla gelsin. Şimdi kalan son üç kutumuzu da bir kıralım. Buna da Shelly dayadı. Oğlum son iki tane işe yarayan kutumuz kaldı. Şimdi buradan zarar etmemek adına artık bir tane Hellbreaker almamız lazım. Onun yerine bir elixir'ı vereyim, sen güle güle git dedi. Enion Bow attı. Bu ne kadar ediyor bilmiyorum. Şimdi önce Enion Bow'a bir bakalım. Şöyle dursun. Şunları kırayım. Şunu da satacağız. Şunu kıracağız. Şunları da kıralım arkadaşlar. Sonrasında Enion Bow'un fiyatına bakacağım. Para etmez. Sonra da kıracağız. Bundan çöpü aldık. Bundan da çöpü aldık. Koçum. İşe yarayan bir tane fragmenti şey alalım. Materyali fragment diyoruz ya. <laughs> Ondan da çöpü dayadı abi. Şimdi e, şuna ben bakayım. Eğer işe yaramıyorsa bunu da kıracağız. Enion Bow fena değil. dörde buying fiyat var arkadaşlar. Bunu direkt atacağım. Yani kırmayacağım. dörden çünkü az değil. Bizim için az değil en azından. Şu an bayağı bir yaktığımız için sermayeyi bunu hiç yoktan değerlendirelim diye şöyle attık. Şu an için iki nokta yedi ile başlamıştık. sekiz nokta yedi diyebiliriz. Şunları da dahil edersek işte beş M altı M para kastık arkadaşlar. Başlangıçtaki e, itemlerin hepsini eğer ki satmış olsaydık kırk kırk beş M yapacaktı ama biz bu sefer bir deneyelim dedik. Beleşe geldiği için, bedavaya yaptığımız için, premium olmadığı için rahat bir şekilde şansımızı denedik. Bakalım bir dahaki bölümde artık yeni dropları topladığımızda ne yapacağız? Biraz da pazara başladım. Onunla alakalı e, biraz para katladıktan sonra e, yeni içerikler de gelecek arkadaşlar. Beklemede kalalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar, kolay gelsin.